Evet değerli takipçilerim, bugün Uşak'ın meşhur tarhanasını karacağım inşallah, Allah nasip ederse. Malzemelerimizi aldık geldik. Şöyle göstereyim. 2,5 kilo kırmızı biberim var. 2,5 kilo acı biberim var. Şöyle bayağı bir acı ama. 2,5 kilo da köy soğanım var. 2 kilo domatesim var. Burada da bir pidelik ekşi hamurum var. Fırından getirdi eşim. Biz tarhanamızın içine ekşisin diye hamur koyarız. 2 kilo da yoğurdum var dolapta. 2 gün oldum çalalı. Birazcık bayatlasın diye. Şimdi ben ne yapacağım? Malzemelerimi güzel yıkayıp doğrayıp ondan sonra ağır ağır hamurumu karmaya başlayacağım. Ama tabii ki hep beraber bütün ayrıntısından Uşak tarhanasını bugün sizlere göstereceğim değerli takipçilerim. Evet değerli takipçilerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selam bereket üzerlerinize olsun kıymetli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun. Allah bundan aşağı düşürmesin. İyiyiz, çok iyiyiz Rabbime. Evet kıymetli takipçilerim, ben tarhana karacağım şimdi. Tarhanam 2,5 kilodan karacağım. Bu sene fazla karmayın dedim. Yine de karmışken diye 2'şer kilo, 2'şer buçuk kilo ayarladım. Domatesini birazcık az koyacağım. 2 kilodan koyacağım. Geri malzemem 2'şer buçuk kilo. Hepsini de ayarladım. Şimdi inanın aşağı evin önünü yıkayıp evin önünde doğrayın, kıyayım dedim. Orada hazırlayın dedim. İndirmesi, çıkarması sıcakta zor. Yukarıda karacağız biz tarhanamıza. İndirip çıkarmayan diye yukarıda malzemelerimi bir taraftan hazırlayacağım. Hamur tarhana karacaktım. Şöyle dedim, nasıl olsa ben bu işe bulaşacağım arkadaşlar. Tarhana çok evderi, gerçekten çok evderi. Çarşı pazarda kilosu 100 milyon olmuş tarhananın. Hemen dedim hamurunu karın. Buzdolabı koyayım dedim. O da baktım gördüm. Nasıl olsa ben bu işe başladım. 2'şer buçuk kilodan. Allah ne nasip ederse. Geçen sene bayağı fazlaydı. Biraz yindi, biraz dağıttım derken kalmadı. Güzelce yıkayacağım. Çörünü çöpünü atladıktan sonra kıyacağım. Ondan sonra bu robottan geçireceğiz. Fırında da karıveriyorlarmış aslında da makineyle. Ona da gidip gelmek lazım. Bu da fırının arası bayağı var.
Eşim dedi götürem getirem arabayla dedi ya. Dediğim gibi arkadaşlar indir çıkar bayağı bir zahmetli olacak. O yüzden evde yapacağım galiba. Şu biberler de acı. Onları kıyarken eldiven giyeceğim. Çünkü felaket acı. Şöyle biberlerimizi kenara alalım. Tarhana, bulgur, ondan sonra salça. Çok evde, çok. Arkadaşlar o kadar zor oluyor ki uğraşmasa bu tarhanayı karacaksın, sürekli karıştıracaksın, ekşimesini bekleyeceksin, dök, o, kurut derken senin bir ayın alıyor. Ara ara tabi. Köy domatesi aldım. Şöyle ekmekli domatesler güzel. Hemen şöyle malzemelerimi ağır ağır bir taraftan. Arkadaşlar ağır ağır bir taraftan malzemelerimi yıkadım. Domateslerimi, biberlerimi şöyle kıyacağım. Robotumuza da hazırladık. Tüm malzemelerimizi geçireceğiz. Şöyle bakalım. Allah ağız tadından yedirsin gan inşallah. Geçen sene kardık, bu sene karmayız dedik. Yine yedik, tarhana bitti. <coughs> Biberler bak hemen kokusu öksüttürdü. Yedik derken var da yani seneye yetmeyecek. Birazını ben bunun yaşını koyacağım. Birazını kurusunu koyacağım. Şöyle. Çok ince ince de kıymayacağız. Robottan geçecek şekilde. Ben biberlerin çekirdeklerini alıyorum arkadaşlar. İçini sevmiyorum ben. Şöyle çekirdek kısımlarını alalı veriyorum. Ayrı ayrı veriyorum. Allah nasip ederse yarın Combur'da gideceğiz. Combur'da düğün var. Amcamın gelinin oğlan kardeşinin sünneti var yarın. Köye gideceğiz. Bakalım 2 gün kalacağız, geleceğiz. Gitmeden bugün tarhanamızı halledem. Tarhanamız karam. Malzemelerimiz çünkü bozulmasın. O yüzden bugün acele ettim. Karayın koyayım böyle diye.
Çekirdekler iyi olmuyor içinden. Şöyle kıyını bıçağını hepsini alan biberlerimizi zebil etmeyeyim. 15 milyon arkadaşlar. Şimdi söyleyeyim. Kırmızı biberin kilosu 15. Bir yerden buldum ben. 13'ten aldım. 4-5 kilo da közlemelik aldım. Ayna tarhana biberi 17 milyon. 17 milyondan dediler. Ona da 15'ten aldım. İkişer, ikişer buçuk kiloluk ayarlattım. Domates. Tukaş domatesi almadım. Köy domatesi aldım. Etli domates. 7'şer buçuktan aldım bunu da. Yani 15'ten aşağı hiçbir şey yok. Ne alırsan 15. Malzemelerimizi şöyle doğrayayım. Devam arkadaşlar. İçinin malzemelerini kıymaya. Vallahi şimdi ay gözlerim yandı soğanla. Soğanlarımı da güzel şöyle kıydım. Ondan sonra biberlerim, domateslerim derken şimdi hemen şu soğanlarımı suya atacağım. Hemen istirden geri alacağım. Çünkü kabuğunu soyduktan sonra yıkamadım. Böyle kıydım, öyle yıkadım. Gözlerim vallahi acayip derecede yandı. Evet değerli takipçilerim. Ay vallahi ağzımda maske var. Ben malzemelerim şöyle: altı kırmızı biber, domates, yeşil biber, soğanımı da yıkadım güzelce. Gördünüz, kıydım. Şimdi robotuma da hazırladım şöyle. Ağır ağır geçirmeye başlayın. Ondan sonra geçirdikten sonra inşallah tabii ki karıştırırken malzemelerin, bütün malzemelerini göstereceğim. Şimdi burada hazır olan domates, kırmızı biber, soğan, yeşil biber. Şimdi tarhanamızın iç malzemesini hazırladıktan sonra öyle karacağız tabii ki. İçine neler neler koyacağım hepsini de koyarken göstereceğim. İlkin bir vallahi gözlerim, burnum, ağzım yandı, sızlıyor. Elimde eldivenler var. Eldivenler var, ağzımda maske var. Biber bayağı acıymış. Sivaslı acı bibermiş. Neyse ben şöyle bir malzemelerimi kıyayım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz.
Evet, burada domatesimiz, soğanımız, biberimiz var.
Robottan geçirdik arkadaşlar. Şöyle bakın. Vallahi insan da yemeyen diyeceğe gelecek. Mis gibi de koktu.
Evet, böyle bile canım istedi benim.
<laughs> Nursem salçasını karıştırmadan yiyeceksen. <laughs>
Burada un var. Biraz çok azıcık anne karıştırdıktan sonra ayırırsan iyi olur.
Bu da elenmiş unumuz değerli takipçilerim. Bu elenmiş unumuz. Burada nanemiz var. Tuz. Şimdi bütün malzemeleri karıştıracağız. Şöyle bayağı bir çok nane koyacağım. Naneli güzel oluyor.
Ondan sonra salça isteyen koyar, istemeyen koymaz ama kırmızı olması için çok güzel bir renk katıyor, kıpkırmızı. Şöyle. Şöyle avucumla 3 avuç tuz koydum. Tuz eksik olursa dışına. Bu sene kocaman leğenimiz karmıyoruz, kırmızı leğenimiz karacağız. Şimdi Nursev'im yoğurdumuz gelecek, bir dakika. Çekek o. Bütün malzeme.
Kaç günde oluyor anne bu?
He?
Kaç günde?
3 hafta durduracağız Nursev'im.
Ekşi maya bu şey koyacak mısın?
Ekşi mayamız da burada. Onu da unuttuk. Şimdi de şöyle arkadaşlar 2,5 kilodan yoğurt çaldım.
Ne kadardır bu?
Yiyecek misin Nursev'im? <laughs> Ne güzel o da taptaze.
Dolapta var ya biraz.
Şöyle azıcık koyayım.
Ne kadardır anne bu yoğurt?
2,5 kiloluk. Tam 2,5 kiloydu.
Süt 2,5 kiloluk değil mi?
Süt 2,5 kiloydu. Ölçtüm. Hep malzemeleri 2'şer buçuk kiloya. 2,5 kilodan şöyle bakın arkadaşlar. Vallahi ya iyi. Ne güzel koktu, mis gibi. Yemedi yanın.
Gözlerim yanıyor.
Benim de yanıyor Nursev'im.
Soğandan. Siz bir de annemi doğrarken görseydiniz.
Demin benim maske, eldiven. Değil mi Nursev'im?
Alev attırıyordu.
<laughs> Vallahi yıkıyordu ortalığı, gözlerim, burnum, ağzım. Maske takındım, eldivenleri giydim. Nursev'im
Hava da sıcak olduğundan balkonda yapaydın yanmazdı.
Kızım balkonda dar kaynaşılmıyor ki. Aşağı indirsen malzemeler rüzgarlı arkadaşlar. Tüy mü uçağı diye, kedi tüyü veren uçağı diye ben sevmiyorum. Kedi köpek oluyor aşağılarda, ne desen sokaklarda. Yıkıyoruz ama yine de insanın için dışını sinmiyor. Hayvan tüyü siner diye ben sevmiyorum öyle şeye.
Hani geçen bahçede babam video çektiğini anlattın mı?
Aa. <laughs> Anlat Nursev'im.
Geçen gün ben ablamgildeydim. 2-3 gün orada durup geldim. Okul kapandığından beri kalamadıydım. Sonra annem bahçede video çektirecek birisini aramış. Birazcık abim çekiverdi miydi be?
Çekivermedi. Atı binmeye gitti.
Ha, abim atı götürmüş. Sonra annem demiş ki babama video çekivereceğim mi? Bence sen şakalaşmışsındır onu derken, <laughs> çekivereceğim derken. Sonra babam da geç çekiverem demiş. Annem vere konuşmuş, konuşmuş, konuşmuş. Bayağı 5-6 dakika 5-6 dakika olmuş bahçede biber domates toplamış.
Ben biber topladım. Erdal dedim 5 dakika oldu mu dedim, durduruver dedim.
Ben anlatıyorum. <laughs> 5 dakika olunca durdur demiş annem babama.
<laughs>
Babam da burada 5 dakika yazmıyor demiş. Ondan sonra annem bir bakmış aslında videoyu çekmemiş.
<laughs> Arkadaşlar 40 yılın başı adamı var ya, videoları alıştıran da ya. Erdal dedim gel bir dedim video çekiver dedim. Ayazı baktım yok, biber toplayacağım. Nursevim diyor. Bahçede de bayağı işlerim vardı dedim. Hadi dedim biraz sen beni çekiver dedim. Çekim yapıver dedim. Erdal Bey'in gönlünü ettik. 5 dakika oldu mu dedim, durdur dedim. Habere çekiyor ya bu dedim, 10 dakikada oldu, 5 dakikayı geçti. Erdal dedim bir bakayım dedim videoyu dedim. <laughs> Benim adam kayıt yerine basmamış.
Fotoğraf çekmiş.
Ve adam fotoğrafımızı çekmiş. Bu da ekşi maya. Alışıyor galiba. Hiç önden daha Nursevim bizim çekmemize de karşıydı değil mi?
Evet. Evet, önceden çekmeyin iyi geldi diyordu.
Yemek veren korkuyor. Çekme Nursevim diyordu.
Şimdi baba video çekiyoruz bekle dedim, tamam diyor.
Şimdi galiba alıştırdık bizle beraber alıştı. Nursevim
Hamurumuz da fırından almış babam, o yüzden poşette.
Evet. Ekşi hamur bu. Fırından aldırdım geldim beyime. Ekşi hamursuz fışlamaz bu. Bunun fışlaması lazım. Bayağı bir ekşimesi lazım.
Fışlama derken mi?
Ekşiyecek. Hamur ekşiyecek. Yani bu bayağı bir ekşiyecek. Çünkü ekşimeden tarhana olmaz hem. Ne tatlandırıyor buna ekşimesi. Malzemelerimizi de karıştırdık arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim deyip biliyorsunuz malzemeyle, sade malzemeyle karıştırıyoruz. İçine su mu koymuyoruz. Malzemenin aldığı kadar unumuzu koyacağız. Elenmiş unumuz. Unumuzu eledik. Nursevim'le beraber bugün. Nursevim aslında anne aşağıda yapan dedi ya. Söylediğim gibi.
Evin içi çok sıcak, aşağısı esiyor.
Aşağısı esiyor ama işte rüzgar var. Bugün hava bir yağacak bir yağmayacak. Böyle yağışlı gibi hava. Tabii Allah'ın işini karışılmaz da rüzgarlı dolduğu gibi de şöyle mayamızı bütün malzemelerle karıştırıyoruz. Eldiven giyemedim. Eldivenle karamayacağım. Çünkü eldivenle yapamıyorum kıymetli takipçilerim. Diz çökmüyor. Diz çökmememin sebebi sizler de biliyorsunuz. Ben ameliyatlı olduğum için böyle oturarak karcın. Ameliyatlı olduğum için dizimin üstüne gelmeyeceğim. Daha iyice iyi oldum desem şimdi iyi olamadım arkadaşlar. Nursevim ben karı veren anne dedi ya. Nursevim'in yerlerine girdim, bu acı biber 2 gün çıkmaz. Nursevim çok hevesli öyle şeyler get anneyle ben karı sen girme dedi ya. Şimdi Nursevim de aceme olur olmaz elleri de biberler çok kızcı. Şu anda bilen gözlerim yanıyor.
Ben mutfak işlerine falan çok hevesliyim. Aşağıda da öyle ben yapayım diyorum hemen.
Malzemeleri ben bir taraftan hazırladım. Bir taraftan Nursevim çekti. Çünkü blenderın sesi gır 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 kafa aradı, o yüzden video çekmedik.
Anne onu çekip sesini kısabilirsin.
He?
Sesini kısabilirsin çekip.
Biliyor musun?
Evet.
Bunları bilmiyorum galiba. Blender'ından çekmeyemedik Nursevim. Çekeceğimiz belli beyan kızım.
Böyle hamurun malzemelerini içine ala ala arkadaşlar.
Bitti mi buradaki?
He?
Bitti mi orada?
Yok var da. Şöyle bir getireyim Nursevim telefona. Kararken şöyle göstereyim. İşte bin bir zahmetle sofralarımız gelen tarhanamız böyle oluyor kıymetli takipçilerim. Bizim uşağımızın tarhanası meşhurdur. Daha önce dizi de çevrildi bizim uşak tarhanamızla. Neydi Nursevim be? Bilemedim adını şu anda. Şöyle. Daha çok Nursevim vurdu içine. Geçen Duygu abam öyle dedi. Nur, Hafize komşumun tarhanalarını da ayarladık geçen de. Malzemelerini soyarken oh diyor. Mis gibi koktu, şurada ekmek olacak. Yumuşacık bancan yiyeceksin diyor. Ya da Duygu dedim, benim de canım istettin sen öyle deyince. Bayağı benim de bir canım istedi Duygu dedikçe. Bunu ben böyle karcığın ara ara karıştıracağım arkadaşlar. Ara ara karıştıracağız. Aldığı kadar unumu koydum arkadaşlar. Ben karmaya devam. <clears throat> Nursevim babası çağırdı, aşağı indi. Mehmet abi ikisini kahve yapıvereyim dedi. Ben de hala devam ediyorum karmaya. Hemen hemen olmak üzere. Bu sene tarhanamız az. Allah yedireceği kadar versin Rabbim. Ama terledim arkadaşlar. Camı örttük, kapıyı örttük. Aynı hamur yoğuru gibi altından üstünden harmanlayıp bura bura bütün malzemelerin içine alasıya kadar böyle arkadaşlarım. Biz hamurunu kardıktan sonra tam 3 hafta bekle diyoruz. 3 hafta bekliyor hamur. Gördünüz mü arkadaşlar? Kıpkırmızı. Tabi telefonda nasıl çıkıyor bilmiyorum da. Nursevim gelse ızgaranı alacaksın, kenarlarını kazacak. Ha böyle. Dizimin üstüne gelsem daha çok güzel yoğrulur. Böyle de ağır ağır. Kenarlarını böyle böyle. Evet kıymetli takipçilerim. Hamur tarhanası kurusuymuş, yasıymış. Güzel yeniyor. Allah bereket versin. Yazın değil de kışın daha çok yeniyor tarhana. Sobanın kenarında oturduğumuz sıcacık tarhana çorba canı istiyor. 2-3 gün sonra bunun hamurunu bir bakarız. Tadını, tuzunu, nesi eksikse tekrar katarız. Ama bir hafta bir ekşimesi lazım.
Bütün malzemeler içine alması lazım. Allah'ım, fırladı gitti hamurun parçası arkadaşlar. Üzerine misafirim gelecek herhalde. Götüm gözüm kırmızı, kıpkırmızı oldu. Rengi de. Değil mi? Gebeni yediği rengi vallahi ne güzel, kıpkırmızı. Mis gibi de koktu. Dur dur ver gari kızım şunu bir. Sevim. Ben de oradan ıskarana be. Evet değerli takipçilerim. Hamurumu kardım ben tarhanama. Şöyle bakın. Bol malzemeli. Çok güzel oldu. Şimdi ben bunun üzerine un ekleyeceğim. Hafif şöyle elimle şöyle, çok değil yapışmaması için şöyle elimle şipledip üzerine örteceğim. Bir dediğim gibi 3 hafta falan beklemesi lazım. Sert kardık, bayağı sert kardık. Duru kararsak hiç hoş olmuyor. O su gibi, ayran gibi akıp gidiyor yaz günü. Ben bunun üstünü şimdi düzelteceğim. Güzel sofra zinlerimin birine kapacağım. Ondan sonra altına da sofra bezini sereceğim. Durulmayan odamın birini koyacağım. Başka bir yere koyamam tarhanaya. Her tarafım müsait ama gardabanlarım, çatılarım veren her tarafım kapalı. Yine de toz toprak uçmasın diye odamın birini alıp gideceğim. Koyacağım kıymet. Evet, bugün tarhana videomuz böyle. Sevgili değerli takipçilerim. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Cümleten hayırlı günler. Dostça kalın değerli dostlarım.